Gelinin bir su kaynağının etrafında dolaştırılması ve köprüden geçirilmesi Anadolu'da kökü çok eskilere uzanan bir gelenektir.
Bizim evimiz şu taraftaydı, uzağradı. Kocam ev de şu taraftaydı. İşte oraya gelin gitti, istediler, tatlı yediler, gelin, gelin geldik, vardılar, bindirdiler, ata bindirdiler. O vakit vasiyet yoktu. İşte atına geldik, kar yağdı, ayağımız kaya kaya bir kötü ata bindirdiler, zor kızıdım. He, iki de böyle böyle de zor getirdi.